Heh. Ne oldu?
Annem sen seviyorsun diyor, su böreği yaptı Poyraz abi.
Ödevin var senin yine değil mi?
Evet bitmedi gitti.
İyi hadi geç bakalım. Ne ödev verdi öğretmen?
Ülkemiz. Ülkemizi yazacakmışız. İşte ne alırız, ne satarız, mevsimler nasıl geçer falan filan. Hep aynı şeyler ya.
Çok önemli bir konu. Bunu iyi düşünmemiz lazım. Dur bir düşünelim. <clears throat> Tamam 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 yaz bakalım. Ülkemiz iki nokta üst üste. Üç tarafı denizlerle çevrili, içi yalnızlıklarla dolu bir kara parçasıdır.
Ama bu olmaz ki.
Olur olur. Mis gibi olur. Biz burada ödev yapmıyoruz. Biz burada tarihe not düşüyoruz. Yaz sen yaz. Ekonomimiz. Antalya'da portakal, Afyon'da sucuk, İzmit'te pişmaniye üretip bunları bir türlü kimseye satamayız.
Poyraz abi bu ne biçim ülkemiz?
Ne var oğlum? Fıstık gibi ülkemiz işte. Sana da ülkemizi beğendiremedik paşam. Yaz hadi yaz, yaz. Böyle çok konuşup da benim kafamı karıştırma şimdi. Ee, ha. Ayrıca Fransa'dan aydınlarımız için bunalım, spor severler için Güney Afrika'dan stoper ve Rusya'dan bir seksen üzeri gelinler ithal edilip bütün bunlar ülkemiz senaristleri tarafından televizyon dizilerine dönüştürülüp Araplara satılır.
Öğretmen çok kızacak.
Kızmaz kızmaz. Kızarsa buz koyarız. Ayrıca ülkemizde yazlar sıcak ve ter kokulu, kışlar ise soğuk ve yalnız geçer. Hem de çok yalnız geçer be İsa.
Poyraz abi.
Hı.
Ben kalksam mı diyorum.
Otur. Daha yeni başlıyoruz. Ayrıca ülkemizde en gelişmiş spor dalı karşılıksız sevmektir. Karşılıklı sevmeyi bir türlü beceremediğimizden dolayı az gelişmiş ülkeler seviyesinde kalırız. Halbuki batılı gelişmiş ülkelerde insanlar birbirlerini hep karşılıklı severler.
Poyraz abi.
Heh.
Sen hiç aşık oldun mu?
Yani hayır ama bir kere omzumdan vuruldum.
İyi de ne alaka şimdi?
Ya ikisi de çok acı veren şeyler. Boş versen şimdi, büyüyünce anlarsın. Tamam hadi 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 git. Git, git de beni sonsuz yalnızlığımla baş başa bırak.
<laughs> Ya sen bazen çok komik konuşuyorsun.
Yapma ya. Ama bir gün gelecek arkamdan bu sefer güldürmedi be diyeceğim. Ya. Hadi fırla.
Ama olmadı ki böyle. Ben en iyisi emekli albay amcanın yanına gideyim.
Hmm. Git de gör gününü. Sana kanun hükmünde kararname yazdırsın.
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Bir haykırsam belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Bir haykırsam belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Kaderim bu, böyle yazılmış yazım. Hiç kimsenin aşkında yoktur gözüm. Bir yalnızlık şarkısı söyler sazım. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Bir yalnızlık şarkısı söyler sazım. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım.
Sayın seyirciler, uzmanlar madde bağımlılığı yaşının on üçe kadar düştüğünü söylüyor. İstanbul Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırmada madde bağımlılığının hızla yayıldığına, özellikle sentetik haplara karşı ilginin her geçen gün arttığına dikkat çekildi. Ayrıca uzmanlar özellikle anne ve babaları bu konuda uyarıyor.
Abi senin araba tamam. Tamponu değiştirdim. Hava filtresi eskimişti, onu da değiştirdim.
Oğlum hava filtresini niye değiştiriyorsun ya? Neyse, ne kadar borcumuz?
iki yüz kırk yeter.
Yok be, Mercedes mi oğlum bu?
Tabanca, on altı adet ekstazi hap ve bir saat
Hı. Ah, bu kadar var üstünde.
Abi hep böyle yapıyorsun ya. Geçen sefer de elli lira taktın ha.
Oğlum bıdı bıdı etme bana bak. Üstümde o kadar var diyorum, o kadar var. Allah Allah ya.
Atatürk Havalimanı'nda şüphelendikleri yabancı uyruklu bir yolcuyu durdurdu.
Ha bu arada abi, bunu koltuğun altında buldum.
Heh.
Müşterilerden biri düşürmüş galiba.
Sayıda balık konservesi bulundu. Ama bunlar konserve değildi. Kutuların içini açan polis balık yerine kokain.
Güzel kızmış ha.
Yapılan incelemede dokuz kilo altı yüz gram kokain.
Ben hadi git sen işine bak ya. Allah Allah. Hadi kaçtım ben.
Sadrettin, babamı bekleseydin ya.
Baba saat birde toplanıyoruz. Zafer herkes çağırmış.
Sana da günaydın evladım. Çocuklar nerede?
Yoldalar, geliyorlar.
Ünsal, emin miyiz Sinan'ı annesinin yanına göndermekten? Hem nasıl gider tek başına?
E sen de gidersin. Kalırsın biraz onlarla. Ne var?
Okulu var çocuğun.
Ne okulu Allah aşkına Canan? Görmüyor musun çocuğun halini? Öğretmeniyle konuştum bugün. Sinan çok yalnız. Kimseye sokulmuyor diyor. Hayır, asosyal olacak diye korkuyorum çocuk. Hem İsviçre'de dünyanın en iyi okulları var.
Tedavi meselesini ne yapacağız? Ne diyeceğiz çocuğa? Annesinin alkol tedavisi gördüğünü de bilmiyor.
Şşş, yavaş, duyacak. Bakacağız bir çaresine.
Babasını bırakıp gider mi Sinan?
Adamı görmüyor musun Canan? Kızımı mahvetti. Aynı şeyi torunuma da yapmasına müsaade edemem.
Ben hiçbir yere gitmiyorum dede.
Hiçbir yere değil evladım. Annenin yanına gidiyorsun.
Ben anne, ben gitmiyorum. Annem gelsin.
Annen çok yoğun Sinancığım. Çok çalışıyor biliyorsun.
Ben babamı bırakıp hiçbir yere gitmiyorum.
Sinancığım lütfen beni bir dinle.